Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk Mehdi. Ben hemen konuya giriyorum. Kamera görüntülerine ulaşamıyoruz. Bozukmuş kameralar.
Oh. Veysi bozdurmuştur.
Sesler içinde koridorun diğer noktalarındaki kayıtları istedim. Ama sana çok güzel bir haberim var. Bekir iyileşiyor. Kızıyla aynı hastanede yatıyor. Kızı için ameliyat parası gerekiyormuş. Büyük ihtimalle de Veysi ile bu yüzden anlaşma yapmış. Ama ameliyat işini çözdüm.
Nasıl çözdün?
Benim eskiden kalma çok geniş bir çevrem olduğunu unutuyorsun. Ayrıca bir kızın hayatı söz konusu. Bir tanıdığım üstlendi ameliyatı.
Bak Zeynep, tekrar söylüyorum sana. Eğer bu çözdüğün kişi senin patronunsa yardım istemiyorum.
Hayır değil. Bak şimdi şöyle. Bekir hayati tehlikeyi atlattı. O yüzden artık cinayetle yargılanmayacaksın. Kızın ameliyatını üstlendiğimizi öğrendiğinde doğru ifade verme ihtimali de artıyor. Artık Veysi'ye ihtiyacı kalmayacak. Sonuçta Veysi onu bıçaklattı. O yüzden ona öfkelidir diye düşünüyorum. Yani bizim lehimize ifade verebilir.
Eyvallah, sağ ol Zeynep. Sağ ol.
Ama hiçbir açık kapı bırakmayalım, olur mu? Ercan Yenice'nin ailesiyle ilgili bir durum var mı?
Abisinin ismi Hasip, bir de karısı var. Adı Yadigar.
Tamam.
Eğer bu parayı içeri sokamazsak Zeynep, bu bilgilerin hepsi yarım kalacak yalnız.
Mehdi, anlamıyor musun? Bekir eğer doğru ifade verirse sen içeriden çıkacaksın. Yani paranın içeri girmesine gerek kalmadan çıkacaksın.
Var Zeynep, var. O paraya ihtiyaç var. Daha onunla karşılaşacağız.
Mehdi.
Zeynep Göksu, telefonumu alabilir miyim?
Tabii efendim. Buyurun. Bir imzanızı alayım.
Teşekkürler.
Barış'la cezaevine geliyoruz. Anladı galiba.
Hüseyin Bey.
Mehdi burada yatıyor. Avukat olarak onu ziyarete geldim. Hayrola? Bildiğim kadarıyla siz ceza avukatı falan değilsiniz.
Mehdi nasıl abi? Her şey yolunda mı? İyi mi?
Dava üzerine konuştuk. Soranlara selam var. Ben size uğrayacağım zaten haber vermek için.
Eyvallah abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Barış Bey nasıl yapalım? Daha bekliyor muyuz? Burada mıyız?
Gidelim hadi.
Alo?
Alo Zeynep, Barış Bey gitti, çıkabilirsin.
Tamam. Çok teşekkür ederim Hüseyin abi. Vallahi bu konuda yardımcı olmasaydım ben çok zor durumda kalacaktım. Çok sağ ol. Günaydın. Günaydın. Sağ ol. Günaydın.
Zeynep, Barış Bey geldiğinde yanıma uğrasın dedi.
Öyle mi? Tamam.
Aha.
Teşekkürler.
Rica.
Günaydın.
Günaydın. İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Yok, bir şey olmuş. Bir şey olduğunda anlayacak kadar tanıyorum ben seni artık. Ne oldu, keman kursunda mı problem çıktı?
Yok ya. Yani keman kursunda ne olabilir ki? Sadece ben doğru düzgün uyuyamadım. Bölük pörçük uyudum da halsizim biraz. Savaş nasıl?
Savaş, bildiğin savaş işte ya. Bana kızgın. Ama neden olduğunu bilmiyoruz. Aynı. Neyse de yurttan haberleri bırakalım, dünyadan haberlere geçelim mi? Sofya'ya gidiyoruz. Geçen sefer gelememiştin ama bu sefer kesinlikle beraber gideceğiz. Bu senin davan. Ama <laughs> sen buna sevinmedin.
Yok, sevindim. Sevindim de şimdi böyle sürpriz oldu aniden söyleyince.
O zaman asıl sürprize hazır mısın? Bu sefer 10 günlüğüne gidiyoruz.
10 gün.
Hı hı.
Süper. Alo?
Alo, benim.
İyi misin?
Telefon hakkım gelmiş de. Seninle konuştuğumuz mevzu vardı ya. Bir arkadaşa iş bulacaktın.
Ben anladım, anladım. Konuşamıyorsun. Ercan mı?
Aynen aynen. Bayrampaşa'da metro durağının orada oturan Halim abilerin 200 caddesindeymiş.
Tamam. Sen bu şekilde anlatmaya devam et, ben anlarım.
Nereden çıktı bu Sofya ya?
Öyle ama işte şey gibi düşün. Geçen gidemedin, çok istiyordun. Şimdi gidiyorsun.
10 gün ama Emine. Haftaya Mehdi'nin mahkemesi var. Benim yetiştirmem gereken şeyler var, çalışmam lazım. Kafam hiç orada değil zaten. Ne yapacağım 10 gün baş başa ben Barış'la?
Yani Barış da sonuçta hoşlandığın bir adam senin yani. Kafanı dağıtırsın filan. Hı?
Emine, onu düşünecek halde miyim ben? Zaten her şey çok hızlı ilerliyor. Ablasıyla falan tanıştırdı. Ne diyeceğimi de bilemedim. Bilmiyorum.
Ya bir de sürekli Mehdi'yi görüyorsun bilmem ne yani. Normal hayatta bu kadar görüşmüyordunuz ha siz Mehdi'yle. Sürekli görmek zorunda kalıyorsun. Yok benal, yok bebek bilmem ne mahkeme. Ay bilmiyorum, çok zor Zeynep.
Benim oradan erken kaçmam lazım.
Nuh sen arabayı al git, biz Zeynep'le döneriz.
Barış Bey...
Nuh sonra konuşuruz hadi. Zeynep sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Ha? Bir dakika, bir dakika, yok öyle kaçmak. Sen bana bir açıklama borçlusun. Sen bana yalan söyledin ya. Zeynep.
Bak beni yargılayacağını o kadar iyi biliyordum ki. O yüzden sakladım senden.
Allah Allah, yargılayacağım tabii ki. Ne demek yargılamamak? Sen seni kaçıran adamı savunuyorsun ya. Bu normal mi sence?
Senin Mehdi olmana kaç adım kaldı Barış? Hı? Belki davayı aldım diye adliyeye gittin. Daha önce de hapishaneye geldin peşimden. Şimdi şirket arabasını takip ettiriyorsun. Nuh'u gönderiyorsun ya, onun arabasına binmemi mecbur bırakıyorsun beni. Ve en kötüsü ne biliyor musun? Bunlar daha başlangıç.
Zeynep
Bak ben ne Mehdi'nin arabasına binerim, ne de sen beni bunlara mahkum sanıyorsun ya, ne de senin arabana binerim bundan sonra.
ben şu an olanlara gerçekten inanamıyorum. Sen seni kaçıran adamı savunuyorsun.
Mehdi beni kaçırdığı için onu savunmuyorum. İşlemediği bir cinayet yüzünden içeride masum bir insan yatıyor. Ben avukatım ya. Hani adaleti savunuyoruz ya biz. Hani bunun üstüne binlerce yemin ettik ya biz.
Bana yaptığın haksızlık ne olacak peki bu adalet kavramı içinde?
Ben buyum Barış. Belki doğru bulmuyor olabilirsin ama ben buyum. Beni merhametim ve suçluluk duygum yönetiyor. Mehdi'yi de öfkesi ve fevriliği yönetiyor. O da ben de kim olduğumuzu gayet iyi biliyoruz ama sen... Barış mı Barış Bey meselesiyle o kadar meşgulsün ki. Kendinle o kadar meşgulsün ki etrafında neler oluyor? Kimler ne zorluklar yaşıyor? Hangi açmazın içindeler? Nasıl zorlukların içindeler? O kadar görmüyorsun ki bunu.
Zeynep, Zeynep her şeyi geç. Her şeyi, olan biten her şeyi geç. Sen bana yalan söyledin ya, bana. Hem Barış Bey'e hem de Barış'a.
Barış, sana yalan söylediğim için özür dilerim. Barış Bey, istifa ediyorum.
Of saçmalama, bu mu yani? Ne istifa ettim bitti mi? Bu mu hepsi?
Benim bundan sonra Mehdi'yle bir işim yok. Ama şunu sakın unutma. Bu saatten sonra Mehdi'nin kravatlısıyla da işim olmayacak.
Zeynep! Zeynep! Zeynep Allah aşkına bir dur.
Kolay gelsin. En yakın otobüs durağına gidebilir miyiz?
Sultan ablacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kurban oldum. Seni gördüm ne kadar çok sevindim ben ha.
İyi misin sen?
Sen gitmedin mi?
Gitmedim yok. Bir kahve içelim mi?
Olabilir, olabilir. Ben de çok kahve içtim bugün ama bir tane daha içerim tabii.
Olsun bir tane daha iç.
Ali Rıza Bey siz de ha.
Ne zamandır içmiyorum da ben.
Dikkat et. Gel bakalım.
Sofraya gitmemişsin, şaşırdım burada.
Sofraya mı Sofya'ya mı?
Sofya, konuşalım. Çok teşekkürler bu arada.
Sağ ol. Dayımı kıramadım ya.
Dayını kıramadın. Burada eğleniyorsun.
Bence güzel yer.
Ha bu arada ben istifamı vereceğim. Yarın şirkete getireceğim size, hiç merak etmeyin.
Zeynep sana bir soru soracağım. Sence ben bu olanların hepsine senin patronun olarak mı kızdım? Sen dışarıdan dava alırdın. Ben de göz yumardım bir kereye mahsus ne olacak? Ama bu dava o dava değil ki. Şunu çözemiyorum kafamda. Sen sana bunları yapan adamı savundun ya. Madem silmiştin sen bu adamı, niye bu kadar endişeleniyorsun? Niye bu kadar kaygılanıyorsun?
Bak Barış, sen neyin altında ne arıyorsun bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama ben Mehdi'ye aşık değilim. Sevmiyorum ben onu. Aşık değilim. Sadece şu an içeride işlemediği bir cinayet yüzünden 20-30 yıl boyunca yatabilecek biri var. Ve ben gerçeği biliyorum. Onun masum olduğunu biliyorum. Arkamı dönüp gidemem ki. Ya ben öyle biri değilim zaten.
Tamam. Tamam hadi bunu da anladım. Sen Mehdi'nin masumiyetine inandın, onu savundun. Da şunu çözemiyorum, bana niye yalan söyledin? Benim ya.
Yargılayacaktın beni. Evet, yargılayacaktın biliyorum. Sen nasıl Mehdi'nin davasını alırsın diye suçlayacaktın beni. Ben çok iyi biliyorum. Ben hayatım boyunca o kadar çok yaşadım ki bunu. Ben artık birinin beni suçlamasını istemiyorum, anladın mı? Yargılanmak istemiyorum. O yüzden hiç kimseye gerçekleri söylemiyorum. Sana bu yüzden yalan söyledim.
Haklısın. Vallahi haklısın, yalandan söylemiyorum. Sana söz veriyorum, bundan sonra ben seni yargılamayacağım. Ama senden tek bir şey rica ediyorum. Ne olur benden hiçbir şey saklama ya. Ne olur. Tamam mı?
Tamam. Saklamayacağım ben.
Bir de yarın izinlisin zaten, uyanamayacaksın muhtemelen.
Yarın işim vardı.
Artık yok. Hadi girelim içeri. Zeynep, sizin evin önündeyim. Günaydın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya bir toplantıya gitmeden önce uğrayayım, birkaç bir şey konuşmak istiyorum seninle.
Tabii, nedir?
Uzatmadan söyleyeyim, konu Savaş. Savaş'ın sana Mehdi davasında yardım ettiğini biliyorum ki konu bu değil.
Olay şu, Savaş'ın bu davadan bahsederken gözleri parlıyor. Evet, benim için öz eleştiri zor. Ama Savaş'a haksızlık ettiğimi anladım. Yani bizim bütün aile hukukçu, dayımın dediği gibi ev baro gibi. Ama ben sadece ona dosyaları soruyorum mesela.
Tamam, ne planlıyorsun peki?
Onu o karanlıktan çıkartmak istiyorum. İsterse gelir ofise çalışır, yok ben evden çıkmam derse birkaç dosyayı tamamen ona vermek istiyorum.
Yani bence bu şahane bir fikir.
Bir de madem ilk davanızda beraberdiniz, bundan sonra bazı davalarda belki beraber yürütürsünüz ha? Yani siz iyi bir ikili oldunuz.
Teşekkürler. Yani tabii ki ben detaylarda çok boğuluyorum. Savaş olayları daha kuş bakışı bakabiliyor. Ya, tabii ki çok yardım oldu bana. Çok yetenekli.
Oh şahane. Bir de Mehdi davasında sana yardım etmesinde hiçbir sıkıntı yok. Karışmayacağım ona.
Teşekkür ederim.
Bir de <laughs> akşam yemeğe mi gitsek?
Ne?
<laughs>
Aslında çok isterim ama dava yarın, ona çalışmam gerekiyor. Bir de yeni bir tanık ihtimali doğdu, ona çalışmam gerekiyor. Yetiştirmem gereken şeyler var. Aslında ben de senden bir şey isteyeceğim. Benim bu davaya yoğunlaşmam gerekiyor. Çalışırken bunu yapacağım. Yani eğer şirket olarak böyle bir şeye izin veremeyiz dersen...
Zeynep, şu an şirketle değil Barış'la konuşuyorsun. Yani ben senin istifanı kabul etmedim. Etmeyeceğim de. Şirkette işleri aksatmayacağını da biliyorum. O yüzden sıkıntı yok.
Teşekkürler.
Ama ne olur dikkat et, tamam mı? Ya benim senin Mehdi'nin davasını almanla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Benim derdim Mehdi'nin bulaştığı pis insanlara bulaşmamam. O yüzden dikkat et yeter.
Anlaştık.
Oh be. Oh, gözümüz aydın. Allah çok şükür. Ellerine sağlık, sağ olasın.
Zeynep nasıl oldu bu iş?
Bilmiyorum ki. Yani vicdan belki de, inan bilmiyorum.
Emmoğlu bana bak. Cezaevi kapısına geleceğiz, alacağız seni, tamam mı? Gerekirse tuvalete bile girme. 2 saat sık dişini de sağ salim çıkaralım be seni.
Barış Bey ne işiniz var burada?
Ne demek ne işim var? Savaş duruşmaya katılmak istedi, onu getirdim.
Çıkacak değil mi şimdi?
Tabii tabii.
Anlamadım ki ben nasıl oldu. Yani sen parayı nasıl bulduk, nasıl?
Oldu işte, ben biliyordum. Yemin ediyorum biliyordum.
Sevgili meslektaşım çok teşekkür ederim. Yanımda olduğun için. Eğer sen olmasaydın ben bu davayı alamazdım.
Rica ederim. Hem benim de salonda izlediğim ilk duruşma.
Belki bundan sonra... Sen bak onlara.
Tamam, vedalaşıp geliyorum.
Yani burada beklemene gerek yok demiştim aslında ama... Tabii Barış Bey'i herkes görmeli, değil mi?
Oh.
Gözünüz aydın.
Sağ ol Zeynep, yani Allah biliyor ya çok dua ettim ama hiç umudum yoktu. Sayende kardeşime kavuştum. Allah senden razı olsun Zeynep.
Ne demek?
Ben... Ay, bunu söylemek çok zor, tuhaf. Sayende Mehdi'ye kavuşuyoruz.
Ben bir müsaadenizi istedim, geliyorum. Barış Bey, affedersiniz. Ben sizden öğlene kadar müsaade istemiştim ama eğer müsaadeniz olursa Mehdi'yi karşılamaya cezaevine gitmek istiyorum.
Tabii, tabii, tabii gideceksin ya.
Çok sağ olun.
Nuh, bu arada Mehdi çıktıktan sonra senin işe devam etmekle ilgili böyle bir kafa karışıklığın falan var mı?
Yarın sabah işimin başında olurum Barış Bey.
Güzel.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Ya hadi artık Mehdi'yi bir an önce gidip alalım cezaevinden. Zeynep sen geliyor musun?
Yok benim burada biraz daha işim var. Siz çıkın haberleşiriz. Tamam. Hadi dikkat edin.
Hadi gidelim o zaman.
Hı?
Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Bu parayı nereden buldun? O Barış denen adamdan mı buldun? Eğer ondan bulduysan burada kalmaktan daha ağır bir yük benim için bu.
Zeynep, aklıma takıldı. Bu 500 bini Mehdi nereden buldu sence?
Nasıl? Tanığa 500 bin lira mı verildi?
Doğru ifade verme karşılığında bu parayı istemişti bizden.
Nereden bulundu peki o para?
Bilmiyorum. Yani gerçekten beynim patlayacak artık, bulamıyorum.
Zeynep ben sana söyleyeyim, Mehdi içeride pis işlere bulaştı, oradan aldı parayı. Bak ben senin müvekkilin hakkında konuşmuyorum. Seni kaçıran eski kocan hakkında konuşuyorum şu anda. Ve Mehdi bu, değişmeyecek. Zeynep bak bundan sonra gerçekten daha dikkatli olmamız lazım.
Çıkalım mı artık?
Çıkalım hadi.
Görüşürüz Savaş. Bugün için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok olgun davrandın.
İyi de ben o olgun halimi hiç sevmedim ki. Vallahi insanın üzerine bir ağırlık çöküyor böyle. Ben seninle birlikteyken gerilmek istemiyorum ki. Ben seninle birlikteyken salınmak istiyorum aslında.
Salınmak. Ne garip kelime. Yani aklını kullanırsan ayakların yere basacak, duyguların hareket edersen de savrulacaksın. Yani bu ikisi arasındaki duyguyu pek öğretmediler bana ama salınmak gerçekten garipmiş.
Ya işte ne büst gibi olduğun yere çakılmak ne de derbeder olup oradan oraya çarpmak. Beyinle kalp arasında bir salıncak kurmak mümkün aslında yani. Peki diyorum ki bugün güzel bir rüzgar eser. Biz de salınırız, savruluruz. Ha? Buluşmak ister misin?
Mehdi'nin bebeği bizde ya. Büyük ihtimalle onu almaya gelecekler. Kibrit de var. Ben onların yanında olsam bugün çok daha iyi olur.
Aa, <laughs> anlamıyorum. Mehdi burada mı kalacak bugün?
Hayır, hayır burada kalmayacak Mehdi ama Cemile ablalar burada. Şimdi geçici bile olsa onların evi. Ben onlara şimdi gidin diyemem. Bir de Nermin annemle Mehdi uzun zaman sonra ilk defa karşılaşacaklar. Yani çok kritik bugün.
Tamam, anladım.
Ama ben bu yemeğe gerçekten çıkmak istiyorum. Emin ol buna, tamam mı?
Tamam. Hadi bekletmeyeyim ben Savaş'ı.
Tamam, tamam görüşürüz.
Görüşürüz. Ha, bu arada ilk davanızı kazandınız avukat hanım. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Savaş sayesinde.
Hadi gir.
Tamam. Ben bekliyorum, siz gidin.
Hadi hadi.
Ölürüm ben sana, şu güzelliğe bakar mısın? Ben seni yerim yerim. Bak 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 bak. Ahrettin bak şunun güzelliğine bak bak bak. Ha geldi.
Hayırdır kızım? Ne oldu?
Ya kurban oldum, Mehdi çıkacak mı hapisten? Çatladık vallahi beklemekten.
Evet, serbest bırakıldı.
Bittik biz. Bittik. Biz bittik. Ne yapacağız? Ha? Sardım başına. Başımıza. Gelir şimdi kapımıza dayanırsa ne yapacağız?
Ya İlla ki gelecektir. Kızı burada sonuçta. Onu almaya gelecektir. Lütfen panik yapmayın, lütfen.
Aa, tabii canım. Panik yapacak ne var? Kızım sen biraz aklını başına toplar mısın ya? Ya bu adam yine bir şey yaparsa sana ne yaparız o zaman? Of. Aa. Bir de sinirleniyor ya.